Evet, çıkar, çok güç var. Sarkan salçarı. Sarkan salçarı. Sarkan salçarı. Sarkan, sal Sarkan vuruldu. Sarkan. Karasıdır. Sark salçarı, salçarı hiç olmaz Sarkan. Sarkan ne açacağım o? Sarkan ne o? <laughs> bakın, bakın, bakın. Eşim Ali. Özünüze bak, hey. Ay <laughs> Bu da bizim inanılmaz su fethi süper gözlü şey, süpermenimiz de bu da. Komutasız bir de süpermenimiz de. Gol yüzü böyle. Bu, bizim tarihte kaçtıkimizdi. Rostu bu tarihte şey kaçtıkimizdi. Bu <laughs> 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 Bu da çıkardık da çift çocuğu. Buradan varlılara sesleniyiz. Siz o kullarınızdan Daşı maşın, bahalı ev, alaçaqları sevmirlər bəzi. Amma bu Qasım oğlanlar var, ha, bu Qasım oğlanlar. Öz varlığı və hələliyi ilə bütün Qarabağalı üçün Azərbaycanı sevindirdilər. Ermənistan xəritəsini aldılar, amma siz onu. Baba bizim. Baba bizim. canavarlar, aslanlar, Ooh, reisler. Ana! ana, ana, o... önem, hè, osu. komutanım ne tedi vaziyet? Canavar sen. Garabakın vale. yarısı bizde bizi. Kalıp geliyor. Gel de. İşi ordusunu okşuyuz ha. Oh, Jack, you're